Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Kullanacağım bebe yünü şöyle biraz ince. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Hemen şunu belirtmek istiyorum. E, model genişleyen bir model arkadaşlar. Onun için ben on altı ilmek çıkardım. Göreceksiniz ne kadar genişlediğini. Yani yanlara doğru genişliyor modelimiz. Her ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Şimdi anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Direkt modele başlayacağım. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Birinci sıramız düz örgüden oluşuyordu. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın şu aradan, şuradan değil bir altından, şurada görünüyor zaten şurası. Buradan şöyle bir tane ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi de örmeden şişime aldım. Tekrar yine aynı yerden bakın şöyle ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden şişime aldım. Şu aradan, ipin altından ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi örmeden şişime aldım. Yine şöyle ara kısımdan tekrar yapacağım. İlmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi örmeden şişime aldım. Şöyle aradan yine ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden şişime aldım. Üçüncü sıramız bu şekilde. Eğer modelinizin biraz daha salaş olmasını istiyorsanız biraz daha kalın bir şişle örebilirsiniz modeli. Hem o zaman daha salaş durur hem de daha yazlık bir örgü olur. Sonuncuyu yapıyorum. Şu aradan yine ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada ilmeklerimiz ikili gruplar halinde şu şekilde. Şimdi bakın şu ikisinin arasından şöyle şuradan bir tane ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Ön yüzde ilmek sayımız artmıştı. Şimdi eksilteceğiz. Daha sonra bakın bu ikisi bir de arkasındaki iki ilmek, yani toplamda dört ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Yine bakın şu aradan iki ile üçün arasından ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Daha sonra bu iki ilmek bir de arkasındaki diğer iki ilmek, yani dört ilmeği birlikte ters örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum.
Tekrar ipimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğim bir de arkasındaki iki ilmek, dört ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ile üçün arasından ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğim ve arkasındaki iki ilmek, yani dört ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Şöyle ipim ayrıldı. Bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız yine eski haline dönmüş oluyor. İpimi arkaya aldım. Tekrar ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. dört ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeği arkasından ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bu dört ilmeğimin dördünü birlikte ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda modelimiz anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için bir kez daha modelimizi kuralım. Yine ilk sırada yaptığımız gibi birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, arka yüzde de ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi ters olarak ördüm. İkinci modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bakın şu aradan ilmek çıkaracağım. Şurası. İlmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden şişimi aldım. Tekrar bir sonraki bakın şuradan ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden aldım. İlmeğimi çıkardım. İlmeğimi örmeden aldım. Sırayı tamamlayıp geliyorum.
Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzünde dördüncü sırasındayım. Ve aynı zamanda son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bu sırada ilmeklerimiz ikili gruplar halinde. İpimi arkaya alıyorum. Bakın bu aradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra ipi benden yana alıyorum. Bu dört ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız eski haline dönmüş oluyor. Tekrar ipimi arkaya aldım. iki ile üçün arasından bir ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Daha sonra bu dört ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ile üçün arasından ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bu dört ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine aradan ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. dört ilmeğimin dördünü birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Evet, modelimiz bundan ibaret. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. dört ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğim. Evet. Bakın şöyle model ortaya çıktı. Dediğim gibi dilerseniz daha e, kalın şişlerle örebilirsiniz modeli, modelinizin salaş, yaptığınız işin salaş olması için. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Dilerseniz lastiksiz kullanabilirsiniz ya da bu şekilde modelin alt kısmına lastikle uygulayabilirsiniz. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Tabii ki daha kalın iple ve daha kalın şişlerle. Yine yazlık bluzlarınızda yazlık koton iplerle deneyebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.